أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
On birinci esas. Kabirlerle alakalı olup şirke götüren yolların İslam şeriatı tarafından kapatılma şekilleri. İslam şeriatı, tevhidin safiyetine ve yüceliğine bir zarar gelmemesi için Allah Azze ve Celle'ye ortak koşmaya neden olan tüm yolları kapatmıştır. Bunlardan biri de kabirler, kabirlerde yatanlar ve bu konuda gösterilen aşırılıklarla ilgilidir. Yeryüzünde ortaya çıkmış olan ilk şirk türü Nuh Aleyhisselam'ın kavmi içinde zuhur etmiş olup salih kimseler ve kabirleriyle ilgili ve alakalıdır. İslam şeriatının bu tür çirkinliklerin önüne geçilmesi bakımından aldığı tedbirlere ait deliller olarak şunları zikredebiliriz. bir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabirlerin mescit haline getirilmesini yasaklamıştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölümüne yol açan hastalığı sırasında şöyle buyurmuştur. Allah'ın laneti, peygamberlerinin kabirlerini birer mescit edinen Yahudi ve Hristiyanların üzerine olsun. Amin. Ayşe radıyallahu anha şöyle demiştir. Eğer mescit edinilme endişesi olmasaydı Resulullah aleyhissalatü vesselamın kabri açıkta bırakılırdı. Ancak kabrin mescit edinilmesinden endişe edinilmektedir. Buhari ve Müslim rivayet etmiştir Hazreti Ayşe radıyallahu anh'den. Buhari bin üç yüz otuz, Müslim beş yüz yirmi dokuzda. iki. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah azze ve celle Yahudileri helak etsin. Onlar peygamberlerinin kabirlerini birer mescit edindiler. Buhari ve Müslim ittifaken rivayet etmişler. Buhari üç yüz dört yüz otuz yedide, Müslim beş yüz otuzda.
üç. Sahihayn'da yer alan bir hadiste, yani Buhari ve Müslim'de yer alan bir hadiste, Ayşe radıyallahu anha validemiz şöyle demektedir. Ümmü Habibe ve Ümmü Seleme radıyallahu anhuma, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme Habeşistan'da gördükleri bir kiliseden ve içindeki resimlerden söz ederler. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Onlar aralarında salih bir kimse öldüğünde kabri üzerine bir mescit inşa eder ve içinde o gördüğünüz suretleri resmederler. Onlar Allah katında yaratılmışların en şerlileridir buyurmuştur. Buhari dört yüz yirmi yedi, dört yüz otuz dört, bin üç yüz kırk birinci hadisler ve Müslim beş yüz yirmi sekizde Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet etmiştir. Kabirlerin mescit edinilmesi iki şekilde olabilir. A. Kabirlerin üzerine mescit inşa edilmesiyle. B. Üzerine herhangi bir yapı inşa edilmeksizin ibadet mahalli olarak kullanılmasıyla. Müttefakun aleyh olan bir hadis-i şerifte yeryüzü bana tertemiz bir mescit kılındı. Buhari üç yüz otuz beş, dört yüz otuz sekiz, Müslim beş yüz yirmi bir nolu hadisler buyurulmaktadır. Yeryüzünün tamamının mescit kılınmış olmasının anlamı, üzerinde ibadet edilmeye ve namaz kılınmaya izin verilmiş bir mekan olmasıdır. dört. Müslim'in rivayetinde yer alan bir hadiste Ali radıyallahu anhu Ebu Heyyac el-Esedi'ye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beni gönderdiği bir göreve seni göndereyim mi? Yüksek, müşrif olan, yani yüksek, müşrif olan hiçbir kabir ve silinip yok edilmemiş hiçbir resim bırakma demiştir. Hadiste geçen müşrif kabir tarifi, müşrif kabir tarifi, yer seviyesindeki diğer kabirlere göre daha yüksek olan kabir anlamındadır. beş. Tirmizi'nin rivayet ettiği ve İbn-i Hibban tarafından tasih edilen bir hadiste Cabir radıyallahu anhu şöyle demektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabirlerin kireçlenmesini, üzerine yazı yazılmasını, yapı inşa edilmesini ve çiğnenmesini yasakladı. Tirmizi bin elli ikide.
altı. Müslim tarafından rivayet edilmiş olan bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kabirlerin üzerine oturmayın ve kabirlere yönelerek namaz kılmayın. yedi. İbn-i Hibban tarafından rivayet edilen ve tasih edilen bir hadiste Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabristanda namaz kılınmasını yasakladığını söyler. Bu ve benzeri birçok hadis üzerinde bu ve benzeri birçok hadis üzerlerine yapı inşa etmek, orayı dua etmek ve namaz kılmak suretiyle mescit edinmek gibi değişik şekillerde vuku bulabilen, kabirlere tazimin ortadan kaldırılmasını sağlamada İslam şeriatının ne derece ısrarlı ve titiz olduğunu gösterir. Bu yasak büyük bir mezarlık hakkında olduğu kadar tek bir mezar içinde de, içinde geçerlidir. Sahabe, tabi'in ve etba'ut tabi'in dönemlerinde İslam topraklarının hiçbir yerinde ne Hicaz'da, ne Yemen'de, ne Şam'da, ne Irak'ta, ne Mısır'da, ne Horasan'da ve ne de Fas'ta ziyaret edilen, ibadet için kullanılan tek bir mezar var olmuş değildir. Ne bir peygamberin, ne bir sahabinin, ne ehli beyt mensubu birisinin, ne de salih bir zatın kabri bu türlü manzaralara büründürülmemiştir. Günümüz türbe ve kabirlerinin hepsi daha sonraki dönemlerde ihdas edilmiştir. Bunların ortaya çıkış ve yayılış devresi Abbasi halifelerinin zayıflayıp İslam ümmetinin parçalandığı Hicri üçüncü yılın sonlarında ve Bağdat'ta Büveyh oğulları devletinin Hicri dördüncü asrın başlarında hilafete baskın geldiği zamanlara rastlamaktadır. Karmatilerin, Batınilerin ve Ubeydilerin zuhur ettiği dönemlere de denk düşmektedir. Ve sallallahu ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.